Okulun ilk günü. Hepinize bugünlerde okulun ilk günü. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Türkan Hoca'da var mıdır?
Brixton bully, slide with a botty, man, hold two.
Evet.
Ya
Bir kenarda bir köşede görmesen de bak. Gökyüzünde
Okul Okul bence çok dolu. Biraz okulu azaltsınlar. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Bana şuradan bir taş.
Ee, hoca beni çağırdı ama çay çantaya göz kulak oluyorum. Zaten bu nöbetçilik işlerinde za- Aha kedi. Şşt. Senle takılak mı?
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selam.
Ben bu okulu çok sevmiyorum ya. Vallahi okulla aram yok ya. Yeni ayakkabılar çektim, nasıl mı? Ayağımı gösterdim diye.
Ananızı sikerim.
Pişt, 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 pişt.
Amına yarrağımı sokun.
Daha vlogluk bir şey çıkartamadım ama. Ama. Değil göte.
Buralara edit koy.
Allah Allah.
Mesela ben ama galiba değil mi? Hemen arkaya sana bakıyorsun.
Hmm.
otuz yedi saat.
Tam
on otuz yedi de saat. Kaç?
on elli. Yani kaç dakika var? on üç dakika var. Tamam.
Lan sen bir tanesin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağız.
Bir şey söyleyebilir miyim? Elinde çantayla geldi mi buraya?
Ya.
Vlog çekiyor.
Bilmiyor musun benim yüz binlik kanalı?
Biliyorum. Influencer lan o.
Hadi hayatında hiç like istememişsin. Hadi iste.
Ne?
Like iste. Hiç istememişsin.
Like atsınlar. Babam bir bok yaptı ne?
Pederim dövdüm ama.
Ben niye?
Geri zekalı isim yazıyor. Kim tarafından onaylandığı yazıyor.
Dersteyiz ve zaten mental sağlığım şurada falan yazıyordur yüksek.
Kaç?
Umut kaç aboneyim sence? Tahmin etsem beni izleme, hiç izlemedim beni. Abi ikiniz tahmin söyleyin, en yakın söyleyeni.
Tamam.
Söyle tahminini.
yirmi beş bin.
Tahminim mi senin?
yüz bin var mı lan?
Söyle tahminini.
yüz bin.
Sen daha yaklaştın.
Harbi mi?
elli beş K. Çimlere basma Utku, çimleri kirletiyorsun. Kusura bakma Utku. İzliyorsun. Herhalde kesmük.